Selam, ben Arisu. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'te Aino karakterinin rehberini çekiyoruz. Aino karakterimiz su elementine sahip olan Claymore, hani ağır silah taşıyıcısı bir karakterdir. 4 yıldızlı bir sub DPS diyebiliriz. Ultisiyle basılı tuttuğumuzda bir mekandan bir yere atlama yapıyor. Eğer bas çek yaptığımızda ise su hasarı veriyor. Ultisiyle de ise sadece alanda büyük bir alan açıp o alanın içinde su uygulaması sağlıyor. Şimdi Aino için yapmamız gerekenler aslında çok basit. Hani Aino kullanmasanız da olur çünkü şu an yetersiz. Tabii daha ileride güzel takımlara ulaşacaktır. Şöyle diyeyim size. Şöyle diyeyim. Evet, silah tercihlerine baktığımızda çok fazla silah tercihi yok diyebiliriz ya da var da diyebiliriz. Aslında biraz değişkenlik gösteriyor. Etkinlik silahımız ateşte dövülen bilgili gerçekten gayet iş yapan bir şey. Çünkü elektrik yüklü, ay yüklü reaksiyonlarda element enerjisi veriyor ve bunu karşılık element ustalığı veriyor ve bunu yükseltin. Bu gerçekten çok iyi. Usta anahtar dediğimiz sağda solda ekranda sonra bütün silahları göstereceğim zaten. O silahlardan o silah şey yapılabiliyor. Nasıl diyeyim size? Craftlanabiliyor. Demirciden gidip craftlayabiliyorsunuz. Bir de Macarana'nın şeyi var. Macarena o da gene şey dediğimiz gibi şeyden çıkan bir silah. Hatta şöyle göstereyim size. Gösterebilirsem eğer burada varsa. Burada varsa göstereyim. Burada yok. Başka hangi silahlar kullanılabilir diyorsanız Favonius'un büyük kılıcı kullanılabilir. Enerji yüklemesi sayesinde ultiyi daha fazla vurabilirsiniz. Sacrificial yani kurban büyük kılıcı. Kurban büyük kılıcı ise de kullanabilirsiniz. Çünkü E yeteneği iki kere kullanmanız daha fazla ulti yapmanızı sağlar. Sumeru'daki orman nişanını kullanmak da iş yapar. Çünkü orman nişanını kullandığımızda ay çiçeklenmesi ve aşağı çiçeklenme takımlarında da genelde iş yapar ve 12 saniyeliğine element ustalığını 60 artırır. Bu da kademe bir hali. Daha yükseltirseniz tabii 200'e kadar çıkıyor diye biliyorum. Tam bilmiyorum. Bir de yağmur kesen miydi? Aynen, yağmur kesen hiç yoksa bunu kullanabilirsiniz. Çünkü neden? Su ve elektrikten etkilenen düşmanlara karşı 136 hasarını arttırır. Çok basit aslında bakıldığında. İşte yapar bunun yanında. Şimdi yapmaz da değil. Skyward yani göklerin kılıcı var. Göklerin büyük kılıcını kullanabilirsiniz. Göklerin büyük kılıcı da aynı kez. Zaten ekranın şu an tam ortasında, sağında, solunda mı ne? Bütün kullanılabilecek kılıçların hepsini gösteriyorum. O zaman şimdi şeyine geçelim. Artifactlerine geçelim. Yani yadigar setlerine geçelim. Yadigar setlerinde aslında 3 tane yadigar seti kullanılabiliyor bu karakterde. Hangileri desek? Öncelikle tabii ki de yeni gelen yadigar setimiz.
İpeksi Ay'ın Seradı. İpeksi Ay'ın Seradı dediğimiz gibi parıltı ve yükselen parıltı olduğunda grupta yani iki tane Nod-Krai ile karakter olduğunda 67-120 element ustalığı arttırır. Ve bu ay tepkimelerinin hasarını üyelerin sahip olduğu farklı her ay etkisi için %10 arttırır. Yani çok etkilidir bunun için. En iyisi zaten bu. Ama bu yeni bir set olduğu için bunu herkes şu an bulamaz. O yüzden dolayı hangi setleri kullanabiliriz desek başka alternatif olarak asil minnettarlık kullanılabilir. Asil minnettarlığa baktığımızda bakın element patlama hasarı, ultisinin hasarını arttırıyor. Ama işte grupta başka, hani o takımda başka bir asil minnettarlık kullanılan bir takım varsa ne yazık ki etkilenmiyor. Hani çok iyi olmuyor. O yüzden sadece bu kullansın eğer kullanacaksam. Burada da ise tüm grup sana %20 saldırı biriktiriyor. %20 saldırı yapıyor. Bu da iyi bir şey. Gayet sizi taşıyacak bir şeydir. Bir başka kullanabilecek setlerden bir tanesi, eğer reaksiyon hasarına önem veriyorsak arkadaşlar, Kayıp Cennet Çiçeği kullanılabilir. İki parçasıyla 80 element ustalığı kazandırıyor. 4 parçasıyla ise doğa elementi hasarıyla yapılan bütün hasarları %40 arttırırken ay çiçeklenme hasarlarını %10 arttırıyor arkadaşlar. Ve bu çiçeklenme tepkimesi ek olarak %25 artış daha kazanıyor. Ve bu 10 saniye sürüyor ve 4 kademeye kadar birikiyor. Yani aslında neredeyse 2 katına kadar güçlü bir reaksiyon kazanabilirsiniz. Ama bu set varsa kullanın. Bu set çünkü reaksiyon seti. Reaksiyon seti olduğu için sizi taşıyabilecektir. Aralarında en zayıf olan Noblesse diyebileceğimiz hani asil minnettarlık seti olacaktır. Asil minnettarlık seti çünkü her şeye gitmiyor. Eğer hiç şeyiniz yoksa, hiçbir şeyiniz yoksa sadece element ustalığı ve biraz da enerji yüklemesi kasarak hani mesela iki parça kayıp cennet kullanacaksınız. Mesela element ustalığı 80 arttırıyor. Bir de iki parça İpeksi Ay'ın Serhad'ını kullanıp 20 enerji yüklemesi kazanabilirsiniz. Biraz daha iyi olacaktır bu konuda. Kasılması gereken statlara baktığımızda ise şöyle bir şey var. Biz genellikle bu statları da, yani burada zaten can, yani substat olarak ne yapabiliriz? Substat olarak element ustalığı, enerji yüklemesi ya da crit oran, crit damage diyebileceğimiz şey. Hani tam buradaki gibi olması gerekiyor. Tabii ilk önceliğimiz element ustalığı olacak. Element ustalığını 600'e kadar getirmeye çalışıyoruz. Ne bileyim, burada da aynı keza element ustalığı. Burada saate element ustalığı veya enerji yüklemesi ekleyebilirsiniz. Eğer ulti atmakta zorlanıyorsanız enerji yüklemesi eklemeniz daha mantıklı. Ama eğer ulti atmakta bir problem yoksa, yani enerji düzeyinizi 160'lara falan getirdiyseniz element ustalığını takmanız daha iyi olacaktır. Burada ise element ustalığı takmanızı öneriyorum. Ama ben biraz daha hasara yönelik oynamak istiyorum diyorsanız su hasarı bonusu da takabilirsiniz. Ama dediğim gibi element ustalığı burada da daha çok iş yapacaktır. Taşta ise biraz değişik gidebiliyoruz. Element ustalığı takmanıza gerek var mı? O kadar yok. Çünkü 600 element ustalığı yapmamız o gerektiği için hem silahtan geliyor, hem alt nitelikten, hem saat ve kumdan, yani saat ve kupadan gelecek. O yüzden dolayı çok fazla gerek yok. 600 her türlü aşıyoruz.
600'ü açtıktan sonra ise kritik oran veya kritik damage'ı kullanabiliriz. Çünkü yani dengelememiz lazım bunu. Onun haricinde pek bir şey yapmamıza gerek yok. Ne yapmamız gerekiyor? Eğer statlarda bakıldığımızda kritik oranımızın 50, crit damage'ımızı 120'lerde, enerji yüklemesini ise 160, element ustalığını ise 600 civarlarında sabitlememiz mantıklı olacaktır. Yetenekler kısmına geldiğimizde ise yetenekler kısmında düz vuruşa vermemize gerek yok. Element Burst dediğimiz hani element patlamasına 8 seviyeye falan getirtebiliriz. Element patlaması 8 seviyeye getirilebilir. E yeteneğini 6 seviyelerde falan bırakmamız mantıklı olabilir ki bu şekilde yapmamız daha iyi olacaktır. En iyi takım yıldızı özelliklerine baktığımızda birinci takım yıldızı özelliğimiz hepsinden daha iyi, hepsinden çok önemli aslında bakıldığında. 1, 2 ve 6 bunlar çok iyi. Yani mesela ilah kapını element becerisinde hassas hidrolik soğutucu, bu nasıl isimler? Element patlaması kullandığı zaman 80 arttırıyor. Daha fazla element ustalığı. Neden olmasın? Eğer ikinci takım yüzünde olduğunda element ustalığının %100'ü kadar su alan hasarı verir. Mis gibi. Ekstra hasar. Mükemmel bir şey. Bunlar zaten çok önemli değil. Bu arkadaşlar çok önemli değil. O yüzden direkt 6'ya geçiyorum. 6'da ise hasarın, yani yaptığımız tepkime hasarları %15 arttırıyor. Ay yüklü olanların ve elektrik yük çiçeklenmelerin. Ve bahsedilen tepkimeyi verdikten sonra, hani bu tepkimeyi verdikten sonra ve ekstra olarak %20 daha kazandırıyor. Bu da bizim için iyi bir hasar artışı anlamına geliyor. Yani %35'lik bir hasar artışı totalde bir şey kazandırıyor. Şimdi takımlara geçelim. Aino'nun takımlarında şöyle bir mevzu var. Şu an ekranda koyuyorum. Ben burada yani boş ekrana konuşacağım. Ekranda koyuyorum. Aino'nun takımlarında şu an Lauma ve Nilou iyi bir şey. Hani eğer ikinci bir ay takımı, ikinci bir ay karakteri istiyorsanız ve Inefa'nız yoksa iş yapacak bir karakter. Aino, Lauma, Nilou, Nahida bu en premium diyebileceğimiz Lunar Bloom takımı. Çok iyi. Bir de Lunar Charged takımı, yani ay yüklemesi takımına baktığımızda Aino, Flins, Ineffa, Sucrose gibi güzel bir takım kurulabilir. Bu gerçekten iyi bir takım dengesi olacaktır. Aino, Ifa, Ororon ve Xingqiu takımı ise enerji, yani elektrik charged, yani elektrik yüklemesi hasarını arttıracak güzel bir takım olacaktır. Ve eğer ben o kadar şeyim yok, free to play olarak oynamak istiyorum diyorsanız ise Aino, Kaveh, Kuki Shinobu, Xingqiu takımlarında gene iş yapacak, aşırı yükleme takımıyla sizi taşıyacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Birkaç gün boyunca video gelmeyecek. Şu an üniversite başlıyor ve uğraşmam gereken şeyler var. Kısacası bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.